Borazancıbaşı, hemen tüm ülkeye duyuru yap. Kral, kraliçe ve prenses öldü. Onların yerine vezirimiz vekalet edecekmiş. Nasıl olmuş peki? Minişleri meydana çağır. Vezirimiz orada açıklama yapacak. Peki efendim. Duyduk duymadık demeyin. Peynir ekmek yemeyin.
Allah Allah, ne oluyor acaba, bu ne açıklaması?
Ne olmuş ne olmuş duyamadım. Vezirimiz açıklama yapacakmış. Herkes meydana. Ah, görüyor musun vezirimizin yaptıklarını?
Ne yapmış ki? Daha haberimiz yok. Meydana gittiğimiz zaman konuşma yapacakmış.
Bir söylenti var etrafta. Kral, kraliçe ve prensesimiz öldü diye.
Aman Allah'ım, ben de duydum ama inanamadım. Yok öyle bir şey, yoktur inşallah.
Duydun mu Borazancı'yı? Herkes meydana toplanacakmış. Asıl benim sana bir haberim var ama kimse duymasın. Sarayda benim bir arkadaşım çalışıyor. Ondan aldım haberleri. Neymiş? Anlat bakalım. Söylentiler doğru muymuş? Dün kral, kraliçe ve küçük prenses zehirlenerek ölmüş. Vezir de onları hemen gömmüş. Hii, İnanmıyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Halktan saklanır mı bu tarz şeyler? Aşçıbaşı zehirlemiş diyorlar. Hain aşçı. Nasıl kıymış kralımıza, kraliçemize ve prensesimize? Neyse neyse, bu söylediklerim aramızda kalsın.
Aa, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Şimdi hal hatır sormanın zaman değil. Gel yanıma, sana bir şey söyleyeceğim.
Ay, meraklandırdın beni.
Sana birazdan söyleyeceklerimi sakın kimseye söyleme.
Tamam tamam söylemem.
Biliyor musun? Kral, kraliçe ve küçük prensesimiz öldürülmüş.
Ne? Gerçekten mi? Hayır, inanmıyorum.
Hem de nasıl öldürmüşler? Gece uyurken yastıkla boğmuşlar. Hizmetçiden şüpheleniyorlarmış. Ama sakın kimseye söyleme bunları.
Tamam tamam. Çiğdem, Çiğdem aç kapıyı Çiğdem.
Ay canım, hoş geldin. Ne zamandır görmedim seni. Gelsene içeri, seninle bir kahve içelim. Hadi hadi gel, anlatacak birçok şeyim var sana.
Asıl benim sana anlatacaklarım var. Şimdi sana anlatacaklarımı sakın kimseye söyleme.
Ay daha da çok meraklandırdın beni. Çabuk çabuk anlat. Ben hemen gidip bir kahve yapayım mı?
Yok yok, kahveye gerek yok. Daha gideceğim birkaç kapı daha var. Biliyor musun? Kral ve kraliçe öldü diyorlar ama gerçekte ülkenin bütün hazinesini alıp kaçmışlar.
Yapmaz yapmaz. Bizim kralımız da kraliçemiz de öyle şey yapmaz. Sen yanlış duymuştursun. Arabacı geldik, durdur arabayı. Bu yaptığın hizmetin karşılığı. Sakın ve sakın kimseye bundan bahsetme, tamam mı?
Ben her şeyin farkındayım.
Nasıl yani? Her şeyin farkında mısın?
Evet, her şeyin farkındayım. Vezirin yaptıklarının, sizin prensesi kaçırdığınızın. Benim kral ve kraliçeye minnet borcum var. Altınları alamam, size lazım olabilir.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi bir minişsin.
Aa abla hoş geldin. Gir içeri.
Şimdi beni iyi dinle. Sana bir emanetim var. Bu Prenses Lara. Ama bundan sonra buna Dilara diyeceksin. Kimsenin bilmemesi lazım. Anne ve babası öldürüldü. Bu da ölecekti. Bunu zor kaçırdım. Bu sende kalacak. Ben aralarda geleceğim. Size bakacağım. Maddi destek vereceğim. Ama kimseye ama kimseye söylemeyeceksin bunlardan, tamam mı?
Ne diyorsun anlamadım.
Yorma beni. Zaten zamanım az. Saraydan beni bekliyorlar. Yokluğuma anlaşılmaması lazım. Bu küçük prenses sana emanet. Kimse ama kimseye söylemeyeceksin bunun Prenses Lara olduğunu. Tamam mı?
Tamam abla tamam.
Al prensesi. Buna çok iyi bak.
Oy yerim ben seni. Ne tatlı şeysin sen öyle. Bu taç kraliçeye bu kadar yakışmıyordu. Bana daha çok yakıştı. Tamam karıcığım. Zaten sana her şey yakışır. Meydana ben de seninle geliyorum. Ben de konuşma yapacağım. Bu sarayda benim de söz hakkımın olması lazım. Bundan böyle kadınların egemen olduğu bir ülke istiyorum. Hasbinallah. Bunu da mı zehirleseydim? Kral ve kraliçeden daha fena. Sen ne mırıldanıyorsun orada bakayım? Bak hanım. Hayır. Bundan böyle bana kraliçem diyeceksin. Hatırlatırım. Düne kadar sen kraliçenin hizmetçisiydin. Taç kimin başındaysa kraliçe odur. Ben bugüne bakarım. Tamam tamam neyse. Halk beni bekliyor. Bizi bekliyor. Size çok üzücü bir haberim var. Kral, kraliçe ve küçük prenses bir suikasta kurban gittiler. Yeter! Sessiz olun. Bundan böyle yeni kral benim. Kraliçemiz de eşim. Kral, kraliçe ve prensesi öldürenlerin cezası verilmeyecek mi? Pişt, senden bahsediyor. Verilecek. Her şeyin hesabı sorulacak.
Kim kıymış bizim kral kraliçemiz ve küçük prensesimize?
Evet, türlü türlü söylentiler var. Her kötülük yapan cezasını mutlaka bir gün bulacak. Kral, kraliçe ve prensesimizi öldüren aşçıydı. Çorbalarına ve mamasına zehir katmış. Vay hain. Askerler, getirin bu haini. Seni hain, nasıl kıydın o zavallılara? Ne zavallısı ya? O kraliçe çok fenaydı. Ben yapmadım. İnanın bana ben yapmadım. Hem yapsaydım elime ne geçerdi ki? Askerler hemen vurun kellesine. Vezirim yani kralım. O leziz yemekleri nasıl yiyeceğiz? Ülkenin en lezzetli yemeklerini yapan aşçısı bu. Yalvarırım inanın bana ben yapmadım. Bir açıklamam daha var. Ülke zor günlerden geçtiği için vergileri arttırıyorum. Vezirim, vergiler yeni arttırıldı. Yüzde on iki buçuk oldu.
Ne on iki buçuğu? Halk çok zorlandı. Bundan böyle kazandığınız paranın yüzde yetmişini bana vereceksiniz. Yani herkes topladığı mahsulün yüzde yetmişini saraya verecek. Biz nasıl geçineceğiz o zaman? Zaten zor geçiniyorduk. Ben karşı çıkıyorum, vermem. Askerler, çabuk şu minişi yanıma getirin. Buyurun vezirim, yani kralım. Demek ki bana karşı çıkıyorsun. Vurun bunun da kellesine. Hayır, olamaz, imdat. Bu size ibret olsun. Daha karşı çıkan varsa gelsin.